Benden Deniz kaç alır? Koca bir 10 alır. Evet, yine gelinlik gelmiş önüme. Sevgili arkadaşlarım seçmişler. Lal Saran, çok zarif olmuşsun. Allah mesut etsin. Eşin de çok şık giyinmiş. Babacığın Saadettin Saran'a da buradan tebriklerimi iletiyorum. Ne güzel olmuş. O da o gün yüzünde gülücükler açıyordu. İşte bu fotoğrafta da gördüğünüz gibi. Şimdi herkesin yaşına ve vücut şekline göre giyinmesini çok önemsiyorum ya. O yüzden seni alkışlıyorum ama gelin olduğun için puan vermiyorum. Ya şimdi beni arkadaşlarım karşıdan uyarıyorlar. Şu anda gördüğünüz gelinlik sevgili Nuray Sayarı. Olmuş mu diyorlar. Aslında burada yok. Ama madem böyle bir soru sordunuz cevap vereyim. Heves etmiş, giymiş. Yorumum o kadar. Elbette ki daha genç bir gelin adayının giyeceği bir gelinlik olduğu belli. Ama ya gelin olmak da biraz heves etmekse heves etmiş Nuray'cığım, mutlu ol, çok mutlu ol. Evet, şimdi gelelim bugünün en şıkına. En şık kim sizce? Evet, o zaman günün en şık kimini açıklıyorum. Deniz Seki. 1000 kere hak etti. Bitmedi. Ya bir kere bir tane seçtim sandınız değil mi? Ama bir tane seçmiyorum. Bugünün iki en şıkı var. Diğeri kim? Bülent Ersoy. Evet, şimdi editör arkadaşlarım diyor ki iki tane en şık seçtiniz ama o zaman gelinlerden de en favorinizi söylemeniz lazım. Peki söylüyorum. O zaman benim favori gelinim Bestem Su.